Evet, herkese tekrar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda da karşınızda bir hisse ile geldik. Bu hissede de yükseliş potansiyelini daha önce sizinle paylaşmıştık. Fakat yeni oluşan bir durum var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Tabii her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan paylaşacağız. Biz bu öngörüleri teknik analizle yapıyoruz. Teknik analiz kursumuz var. Videonun açıklama bölümüne linkini koyacağım. Almak isteyen olursa linki tıklayıp kursu satın alabilir. Videoları çoğunuz abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam iki üç saniyenizi ayırıp abone olmanız. Abone olmakla bir şey kaybetmiyorsunuz. Bizim sizin için video hazırlama şevkimizi, isteğimizi arttırıyorsunuz böyle abone olmakla. Bu tür fırsatları sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Videoların uzunluğundan şikayetçi olan arkadaşlar var. Ben son zamanlarda on dakikayı geçmeyecek şekilde video yapmaya çalışıyorum. Videoların kısa sürmesi benim için de iyi. Çünkü ben bir videoyu hazırlamak için saatlerimi veriyorum. Siz belki bilmiyorsunuz ama böyle basit bir şey değil bu video hazırlamak. Bir zahmet siz de biraz zamanınızı ayırıp izleyin. Yani siz zamanınızdan şikayet ediyorsunuz. Bazıları işte yazıyor benim zamanım yok. Günde birkaç tane video izliyorum ama her video on dakika sürerse benim zamanım nasıl yetecek diye şikayetlerde bulunuyor. Arkadaşım ben o kadar zamanımı veriyorum, o kadar emek veriyorum, harcıyorum. Video yapıyorum, sen de bir zahmet iki üç dakikanı ayır. Yani bir şeyler öğrenmek için, kazanmak için eğer vakitiniz yoksa, vakit ayırmıyorsanız zaten bu işlere girmeyin. Siz bu işlerde kazanamazsınız. Bu kadar sabırsızsanız kesinlikle kazanamazsınız. Zarar edersiniz. Bütün paranızı çekin. Borsa işine hiç girmeyin. Yatırım işine hiç girmeyin. Çünkü borsa sabırlıların işi. Yani sabırlılar kazanır. Sabırsızlar paralarını borsaya koyar. Sabredemeden zararına satarlar. Sabırlı olanlar da onların sattığı malı alırlar ve zengin olurlar. Borsa budur yani. Borsa sabırlıların işi. Sabırsızsanız bu işe zaten hiç girmeyin. iki üç dakikanızı ayırıp video bile izleyemiyorsanız hiç girmeyin bu işe. Beni de takip etmeyin. Hiç kimseyi de boşuna takip etmeyin. Çünkü siz kaybetmeye mahkumsunuz demektir. Biz de sadece emeğimize saygı istiyoruz. Bunun dışında sizden para istemiyoruz. Gelmişsiniz zaman edebiyatı yapıyorsunuz. Sanki bir sizin zamanınız değerli. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız zamanınızı ayıracaksınız tabii ki. Sizde bu kısa yoldan para kazanma düşüncesi, zihniyeti oldukça kaybetmeye devam edeceksiniz. Kusura bakmayın. Teknik analiz kursunu alacaksanız da sadece kursa para vermiş olacaksınız. Bunu da yapın bir zahmet diyelim. Dediğim gibi videoların kısa olması benim de işime gelir. Ne kadar kısa olursa ben de daha az vakit harcamış olurum ama bilgi vermeden öyle yalap şalap video yapılmaz yani. Bilgi vermeden, bazı şeyleri söylemeden video olmaz yani, olmuyor. Onun için siz de bir zahmet biraz sabırlı olun diyelim ve, ve iki üç saniyenizi ayırıp abone olurken de ben de yavaş yavaş videoma başlayayım.
Evet, bugünkü hissemiz iChess. Daha önce videosunu yapmıştık. Neler demiştik? Bakın burada sarıyla sarı nokta halinde gördüğünüz bir formasyonumuz var. Bir flama formasyonumuz vardı. Şöyle sarıyla gördüğünüz şöyle sapı sarı noktalı ve iki elli birlerden gelen bir formasyon vardı yüz yirmi birlere kadar ve bu formasyon kırılmıştı. Biz altmış ikiden almıştık, yüz yirmilere gittiğinde satmıştık. Burada zaten alım satım bölgelerimiz burada altmış iki ve yetmiş arası toplamıştık yanılmıyorsam. Daha sonra yüz yirmi birlerden sattık, bir düzeltme bekledik ve bu düzeltmede yaptığımız analizde ne demiştik? altmış iki T L seviyesi aşağı kırılmadığı sürece bu formasyon geçerlidir. Ve geldi buraya bir pullback yaptı. Burayı aşağı kıramadı. Daha sonra gördüğünüz gibi sert bir şekilde şu an iki yüz ellilere kadar bir yükseliş oldu. Şöyle göstereyim. Neredeyse yüzde iki yüzlük bir yükseliş oldu. Bu formasyonun hedefi neresi demiştik? üç bin seviyesi demiştik. Nitekim oralara doğru gidiyor. Ve şu an iki yüz elli seviyelerinde. Eğer iki yüz ellinin altına düşerse biraz daha gecikebilir. Fakat iki yüz elli seviyesinin üstünde tutunmayı başarırsa üç bin seviyemiz bizim hedef olarak, uzun vadeli hedef olarak hala karşımızda. Diğer videoyu da sağ üst köşeye koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Daha önce yaptığımız analize izlemeyenler varsa. Fakat burada ben farklı bir şey gördüm. Bu formasyon hedefimiz dursun. Bu hedef zaten büyük ihtimalle uzun vadede gelecek. Fakat ben farklı bir şey gördüğüm için sizinle onu paylaşmak istedim. Nedir o farklı şey? Başka uzun vadeli bir formasyon. Şöyle aylık grafiğimiz bu. Şu şekilde bir tobo formasyonuna benzer bir yükselen tobo formasyonu. Bu formasyonlar çok güzel çalışır ve çalıştığı zaman da çok da güzel karlar elde edebiliyorsunuz. Bakın şöyle sizin için çizeyim. Hatta bunun adı yükselen tobo. Şöyle bir kaldıralım şunları. Yükselen tobomuzu çizelim. Şu şekilde şurası sol omuz, burası baş. Bu sağ omuz biraz daha aşağıda olsaydı daha güzel olacaktı ama olsun. Sonuçta baktığımızda güzel bir yükselen tobo formasyonu. Pembe çizgiyi yukarıya kırdığında hareket başlayacaktır. Bu formasyonun çalışması için iki yüz elli T L üstünde kalması lazım. iki yüz elli seviyesinin üstünde kalırsa bakın şöyle size gidebilecek hedefi söyleyelim. Şu andan itibaren Şöyle gördüğünüz gibi yüzde dört binlik bir yükseliş ihtimali var. Tabi şartımız nedir? iki yüz elli T L seviyesinin üstünde tutunması. Eğer buranın altına düşerse bir miktar daha gecikebilir bu, fakat üç bin T L hedefimiz hala güncelliğini koruyor. Ve bu çizdiğimiz formasyon hedefi de on bin T L seviyesi. Bakın bu uzun vadeli bir grafik. Bu gördüğünüz her bir mum aylık bir mum. Yani bir ayda oluşmuş. Yani doğal olarak çok uzun vadeli bir grafik. Ve öyle üç beş ayda gelecek bir şey de değil, olmaya da bilir. Fakat, e, şirketin durumuna bağlı. Temel olarak şirketin durumunu bilmiyorum. Siz biliyorsanız eğer bizimle paylaşın. iChess hissesinin temel olarak durumu nedir? Ben açıkçası çok bilmiyorum fakat teknik olarak hedef burayı gösteriyor. Uzun vadeli, belki üç yıl, belki beş yıl, bunu kimse bilemez. Belki de bir yıl, ama formasyon hedefi burayı gösteriyor. Ben sadece analizini yapıyorum. Siz alın satın demiyorum kesinlikle, demem de. Varsa bir bilginiz bizimle paylaşın veya yükseliş potansiyelini gördüğünüz hisseler varsa onları da yorum bölümüne yazın. Sizin için analizini yapıp paylaşalım. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. iChess'te iki yüz elli T L üstünde kaldığımız sürece uzun vadeli hedefimiz, uzun vade dediğimiz bir yıl ve üstüdür. Onu da söyleyeyim. on bin altı yüz T L'ler olacaktır diyelim ve bundan sonraki videomuz hangi hisse ile ilgili olsun? Siz de yüksek potansiyelli hisseyi yazın. Analizini yapıp sizinle paylaşalım burada. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için lütfen iki üç saniyenizi ayırıp abone olun. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.